Daha var var, acele etme, daha var. Daha var <laughs> daha var.
Yaptı. Yaptı vallahi yaptı.
Onu künefeyi getiriyoruz. Alkışlıyoruz arkadaşı şimdi. Şimdi bir dakika, bir dakika. Seni arkadaşlar ki zaten tanıyorsunuz.
Evet,
Künefe götürür mü götürmez miyim?
Götürür.
Videolarımda yalan var mıdır?
Yok.
Tamam. İşte lokmayı lokmalama de şimdi. Lokmayı lokmalama de.
Lokmayı lokmalama.
Bir daha söyle.
Lokmayı loklalama.
Lokmayı lokmalama.
Lokmayı
Lokmayı lokmalama.
Lokmayı loklalama.
Lokmayı lokmalama.
Lokmayı
Bak, lokmayı lokmalama.
Lokmayı loklalama.
Diyemiyor musun? Hayır, lokmayı lokmalama diyor. Lokmayı lokmalama.
Lokmayı Lokmalama.
Lokmalama. Evet. Lokmayı lokmalama.
Lokmayı lokmalama.
Evet. Tebrik ederim. Bak bunu da başardın. Tamam, görüşürüz, hadi kendine iyi bak. Gidiyoruz.